Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşe'nin minişleriyle birlikteyiz. Hadi bakalım. Merhaba Ecrin. Merhaba Ayşe.
Merhaba.
Bu da pet shopçumuz.
Evet.
<laughs> Pardon veterinerimiz. <laughs> Hadi bakalım.
Evet Ayşe.
Evet.
Hangisi olmak istersin?
Ne kadar çok miniş varmış ya. Bunlar değişik bir karakter mi?
Evet.
Bunların isimleri ne? Aa, burada da yavru bir kedi. Veteriner bu senin kedin mi?
Tabii tabii.
Ay veterinerin bir de kedisi varmış burada. Peki sen sahibi misin?
Yok sahiplendiriyoruz.
Sahiplendiriyor musun? İsmi ne bunun?
Minişler çok hasta olmuş.
Sütlaç.
Sütlaç merhaba.
Koyalım.
Merhaba. Sütlaç bizi beğenmedi kaçıyor.
Ne yapacağız? Sen söyle.
Bunları getirelim buraya.
Tamam bunlar uyusun.
Sütlaç gel hadi sen de minişlerin yanına gel.
Tamam bunlar uyuyacakmış.
Heh, otur sen de izle onları.
Bunlar uyusun.
<laughs> Hadi bakalım ne yapıyorsun şimdi minişlerle?
Bunları uyuttuk şimdi.
Bunlar uyuyor mu?
Evet.
Niye onlar uykucu mu?
Bilmiyorum. Ayşe'cim.
Evet Ayşe.
Bak birkaç kişi de evde.
Dur şimdi itfaiye sıra gelmedi. Ya bu minişlerin bence canı sıkılıyor.
Evet ya.
Ecrin canı mı sıkılıyor bu minişlerin?
Evet.
Sizce ne yapabilirsiniz bu minişler için?
Onları getirelim arabayla.
Ev mi baksak bir yere?
Arabayla nereye? Veterinere mi?
Evet.
Üşümüş bu üşümüş.
Bir veterinere götürün bakalım.
Aa.
Acaba minişlerin derdi ne? Hadi.
Benim veterinerim.
Hadi Ayşe.
Veteriner kim?
Ben.
Şuraya bir yere.
Veterinere, veterinere gidiyoruz hadi.
Hadi gel bakalım Ayşe götürelim.
Bu mu?
Evet. Tik tak tik tak tik tak.
Kapı burada yalnız.
Merhaba veteriner hanım.
Merhaba.
Dur ben
Sen
Bizim bir sorunumuz var.
neredeyim?
Aha geldi veteriner.
Nesin? Yani ne bileyim.
Ayşe söylesene.
Sorunuz ne?
Ayşe sen söyleyeceksin.
Aa veterinere bir büyük kedi daha geldi.
Kediler çoğaldı.
Senin ne kadar çok hayvanın var veteriner hanım.
Oo.
Kediler çoğaldı.
Veteriner hanım bizim e, şu
Sizin şifanız burada burada.
Sizin minişler hasta mı?
burada.
Evet bu bu minişlerimiz
Rahatsız mı?
Oyun oynasanız geçer biliyor musunuz?
çok hasta da. Bilmiyorum neresi var.
Hemen oynayıp geçer.
Allah bu da yattı burada.
Gelin buraya.
Aa içeri dolaşabilir miyiz?
Bu da yattı.
Gelin. Buyurun. Tabii ki.
Aa burada ne var ki? Veterinerin önerisi ne?
Hemen gelip oyun oynamaları lazım.
Bu minişlerin evi mi?
Evet.
Satıyor musunuz bunu da?
Evet.
Kaç lira bu?
Size 1500'e bırakırım.
Yani.
1500 TL çok değil mi? Bir minişlerin evi için.
Yok.
Bence çok güzelmiş aslında.
Kaydırağı da var onun. Güzel bir şey bu.
Biz bir dolaşalım bu eve.
Buyurun.
Bir, bir dolaşın Ayşe.
Aa.
Minişleri getir gezdir. Bak miniş evi alacağız.
Aa burada çok güzel yerler varmış.
Anne bir dakika daha kapatamadım.
Ay evet çok
Evet abi.
Evet.
güzelmiş. Tam böyle miniş evi.
Ayaklarında kayın.
Üst kata çıkacağım ben şimdi. Aa çok güzelmiş.
Ne yapılıyor? Buradan kayılıyor mu?
Evet burayı da kayacağım şimdi.
Evet buradan durdurma yeri de var.
Burada da yatsın var.
Bir kaydır bakalım minişleri.
Geldi.
Allah kaydın.
Aa buradan düşüyor.
Beğendiniz mi?
Evet güzelmiş böyle.
O zaman bu minişi satın alalım. Gidelim diğer minişleri de kaydıralım burada.
Evet.
Hadi anlaşmayı yapın.
Bir tane miniş geldi.
Bir tane daha miniş gelmiş.
Elinizi verir misiniz?
Tamam.
Bir tane daha geldi.
Anlaşıyoruz.
Tamam anlaşın.
Anlaştık.
Anlaştık. Ben de gideyim mi artık?
Sen sat veteriner hanım.
Sattık.
Satıyorsun tamam.
Sattık.
Tamam al ve şeyi miniş evini gidelim buradan.
Tamam alıyorum.
Gidin. Ben de gidiyorum.
E, şu, şu tarafa koyayım. Böyle.
Bismillah.
Evet. Ayşe miniş evin çok güzel. Çok beğendim. Diğer minişlerin hepsini kaydırır mısın buradan?
Düştü elime.
Ha, şu yiyecekler burada kalsın.
Al o zaman sen çek bunları. Konuş, üret. Aynı benim gibi. Minişlere odaklan.
Evet ne yapıyorsunuz şimdi?
Anlat hadi Ayşe, Ecrin.
Kaydıracağız bunları Ayşe sırayla kaydıracaksın. Tamam mı? Bak bunlar çok küçük.
Evet, üret onları.
Bunları kaydırabiliriz.
Düştü yiyeceklerim.
Evet şimdi ne yapacaksınız? Oyun mu oynayacaksınız miniş evinde?
Evet.
Ayşe kaydıraktan mı kaydıracaksın? El salla bakalım şuradan.
Hadi bakalım kaydıralım.
Selam.
Bak bunlar bir sürü çocuk var sırada. Bunları Ablam bunları kaydıracağız.
Yiyecekler dökülüyor.
Bir sürü çocuk var burada.
Hadi bakalım. <gasps> Sanki o ev boş kaldı. Bir o eve mi gitseniz?
Evet bu evi de alalım.
Aa, arabamız kaldı burada.
Tamam, bunu bir kapatalım pardon.
Buraya bir şeyler koyalım.
Hayır buraya şimdi, şimdi bizim mini şeyimizden bunları kaydıracaksın sıra, sırasıyla. Burada da aile yaşasın bir tane.
Oh kapımız açık.
Şöyle. Çocuk yatsın. Heh, tamam. Oldu bence. Şimdi de
Ayşe o evde kimler yaşıyor? Anlat bakalım bize.
Bir tane şu yaşıyor.
İsimleri neler?
Bir tane bu.
buraya
Bir tane de bu.
Ne kadar da miniklermiş.
Bir tane bu. Bir tane de bu.
kapıdan da
Hmm, Bunlar ikiz mi?
açılmıyor.
Şunlar mı?
Hı hı.
Evet.
Kanka bu nasıl açılıyor lan?
Ve köpüş yaşıyor.
Evet. Buradan da bu, bu çıkabiliyor. İşte.
Sadece onlar yaşıyor.
İki kapısı var zaten. Bir de şurada var kapısı. Şu şekilde. Bence bu araba kapısına benziyor.
Olabilir.
Bu da arabamız.
Aa çok yani bilmiyorum çok kötü bir koku geliyor.
Bakalım.
Nereden geliyor bu koku?
Evet ya.
Ayşe Mina bakalım mı? Şu yan evden geliyor gibi.
Yanıyor.
Nasıl yanıyor?
Hemen koşun bakalım.
İtfaiyeyi arayın. Ben de bakacağım. İyi misiniz? Tık tık tık. Kapıdan. Tık tık tık. İyi misiniz? Yardım edin. Yangın var.
Açan yok. Ayşe çabuk itfaiye çağır.
Ayşe itfaiyeyi ara. itfaiyeyi ara.
İtfaiye gelir misiniz?
Nani nani.
Aradık.
Evet sorunumuz ne?
Geldi.
Yangın var.
Bir tane ev yanıyor. Yardım edin.
Ölmesinler çabuk olun.
Hemen yardım ediyoruz.
Şöyle. Şuradan da şöyle söndürelim.
Hmm, burada da köpüş yerleri var. Geçilecek.
Hemen.
E onların yaşayacak yeri kalmadı.
Şunları çıkarıyoruz hemen.
Nerede yaşayacaklar?
Selam ben geldim arabanıza.
Çıkardık şu an. Siz bir dinlenin burada.
Arabanıza ben geldim. Nereden geldiğimi biliyor musunuz?
Su dökeceğim.
Ben geldim.
Tamam. Söndürdük yangını.
Buraya geldim ben.
Tamam.
Buradan geldim bak. Burada yer var.
Aa, kurtarmışsınız. Çok teşekkürler.
Bak burada yer var. Bak burası açıldı.
Evet. Ha, bu bunun elbisesi mi?
Yok. Maşanın.
Maşanın elbisesi.
Hemen tırmanın.
Çok küçük.
Buraya hemen tırmanın.
Şunu kapatabiliyor muyum?
İtfaiye tırmansın be.
Ay miniş kaldı dur. Bak bunlar sırayla kaydırıyorum.
Bir bir tık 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 tık. Aa ben çıktım. Burada kaldım yardım edin.
Aa buna bakın. Bu, bu değişik.
Yardım edin.
Ne oluyor ya? Hemen gidip bakmalıyım.
Ayşe'ye yardım edin.
Ne oldu size?
Burada kaldım benim bahçesi.
Geliyorum.
Aa düşmek üzereyim.
Tamam kurtardım seni. Senin burada ne işin var? Hemen ineyim.
Tırmanacaktım.
Ama küçük çocuklar oraya tırmanamaz. Düşebilirler. Bir daha çıkma.
Ayıcık götürsün artık buraya.
Kamu spotumuzda geçtik.
Efendim?
Kamu spotu.
Ayıcık olsun ya.
Neyse. Ay bunlar çok küçük. Şunlara bakın.
Ayıcık olsun bence itfaiyeci.
Hadi biz de kayalım.
Artık ayıcık itfaiyeci.
Tamam. O olsun o zaman.
<laughs> Ayıcık oldu itfaiyeci.
Orada kocaman bir ördek var.
Evet. Şuna bakın bu buradan kayamaz ama. Çok tatlı değil mi?
Ben buradan kayıyorum.
Senin gibi çok tatlı.
Aa, burada kaldım yardım.
Ay itfaiye arayacağız. İtfaiye aramamız lazım.
Aman aman.
Hemen itfaiye arayalım.
Aa, telefon. Alo itfaiyeci gelin.
Hem hemen geliyoruz. İtfaiye öl bir dakika. Şöyle oturtturayım. Ama itfaiyeci düşüyor burada. Heh. Nani nani. Ne oldu yine?
Burada bir tane sıkıştı çok büyük kayamadı.
Tamam hemen ben size yardımcı olacağım.
Aa ben de geldim.
Hayır. Ne oluyor ya?
Aa, Sıkıştım. Aa.
Bir dakika ben kurtaracağım sizi hemen.
Aa.
Tamam kurtardım sizi. Bir dahakine daha dikkatli olun.
Aa. Tamam.
Görüşürüz. Bir şey olursa ararsınız.
Tamam. Şimdi bu yabancımış. Tık tık.
Nani nani.
Tık tık.
Kim o?
Benim benim arkadaşınız.
Hemen açıyorum kapıyı. Merhaba.
Merhaba.
Ne için gelmiştiniz? Kaydırağımızdan mı kayacaksınız?
Yok ben ayakkabı giyeceğim. Selam, güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsunuz. Neyse ben kaydıraktan kayacağım. Arkadaşlarım gelin siz de kayın.
Hemen.
Araba ne? Ay araba.
Uy. Bütün çocuklar kaydıraktan kayıyor.
Arabaya. Arabaya birisi gitsin. Kim?
Ayşe hadi bunları sırasıyla kaydıralım.
Bu ne ya?
O ne?
Bu ne ya?
Anahtarlık olabiliyor bence o.
Bence de bakabilir miyim?
Bak ver bak.
Evet bak şu tarafı.
Şurası anahtarlık açılıyor. Böyle.
Buraya bir şey takabiliyoruz.
Hı hı.
Evde yandı ama.
Hadi bakalım.
Ayakkabı yerleriniz nere olsun?
Hadi bunları kaydıralım. Bence en tatlı olan bu. Çok tatlı bu.
Arabaya, arabaya kim bir gitmek istiyor?
Ay ben çok korkarım.
Ayşe sence en tatlısı hangisi?
Ben bunu çok beğendim mesela. Bunu.
Bir tanesi. Nerede de? Bu ve şu.
Onlar mı? Hı. Ben de o tavşanı çok seviyorum biliyor musun?
Bu mu? Şu.
Şu.
Hı hı.
Hadi kaydıralım bunları Ayşe.
Bu da tavsiye.
Çocuk parkı.
Evet.
Ama mesela mesela şunları alabiliriz.
Çok tatlı değil mi?
Şu tarafa koyabiliriz.
Senin üstünün aynı renk biliyor musun?
Mesela burada uyuyabilirler Ayşe anladın mı? Bak mesela küçükler burada uyuyabilir.
Bir tane daha, üç, üç iki tane daha. Bir tane daha. Hmm, bir de küçük var.
Ben alışverişe gideceğim Ayşe.
Tamam.
Ben şöyle kapıyı açayım.
Ya her, her şey bana geliyor.
Ay kafam sığmadı.
Hadi artık. Araba nerede? Araba nerede?
Ben alışverişe gideceğim.
Bu da bir de hamak olsun ya. Hamağa benziyor.
Tık tık tık. Ben geldim kapıyı açın.
Tamam geliyoruz açıyoruz.
Ay nerede kaldı bu Ayşe?
Açtık.
Heh. Ben marketten bunları aldım. Beraber yeriz diye.
Hmm. Tamam. Hırsızlar girmesin şöyle kilitleyelim kapımızı.
Evet kapıyı kilitledim.
Hadi artık biz e, bir yerlere gidelim ya canımız sıkıldı.
Ben uyuyacağım birazcık.
O zaman biz de gidelim bari.
Ben kayacağım. Woo.
Siz gitmeyecek misiniz?
Geliyoruz biz de.
Biz gideceğiz.
Nereye gideceksiniz? Şu arabayla gidelim o zaman. Bu araba
Ama buraya sığmaz ki.
Ama ablam o bu da buradan sığmaz. Ha sığarmış ama bu çok küçük. Buna kim sığacak?
Sadece üç kişi binecek buna.
Ha.
Sonra tekrardan gelecek başka üç kişi binecek.
Biz de buna binelim o zaman. Hadi gelin.
Siz de sonra gidersiniz.
Tamam biz de bu arabayla gidiyoruz. Büyükler bu arabaya gelsin.
Tamam.
Şu üç kişi şurada oturabilir bence. Şu şekilde. Hı. Tamam.
Ay.
E ben de buraya oturayım.
İki kardeşler de buraya gitsin.
Ay, görmüyorum.
Aa, buraya bir tane daha kişi gelebilir.
Küçük birisi. Ben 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 geleceğim. Siz de gelin küçüksünüz. Hemen.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Abla.
Çodi noni
Tamam. Şunu da alayım ya. Bence bunu da yeriz ben. Şu tarafa koyayım ne olur ne olur.
noni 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 Ay
Oy benim kafam sıkışıyordu.
ben çok yoruldum ben eve gidelim arabamın parka gidelim. Kapıyı açar mısınız?
Hayır düştük. Kap
Ben de geleceğim şimdi ben de ben de.
Hadi gel.
Şuradan geleyim.
Gel hadi oradan gel.
Sığmıyorum sığdım.
Ayşe düşürdük. Aa, kötü oldu biraz.
Abo. Oy ne oluyor bunlara?
Tamamdır.
Şurası açılıyor mu?
Evet orası açılıyor.
Açılıyor.
Ama orayı kapatalım düşmesinler. Ay.
Oraya ya köpek gidiyor ya da kedi.
Heh, tamam kapattım. Ay bilekliğim sıkıştı.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben burada sıkışık kaldım ya. Bana kapıyı açın. Bagaj açılmıyor.
Tamam hemen yardımcı oluyorum. Ay gitsin.
Ha, açıldı açıldı.
Merhaba ben de kaydıranızdan kayabilir miyim?
Tamam. Bu da bunun evi.
Aa ben de kayacağım.
Bunun bunun evi.
Köşeye koy.
Tamam mı?
Hı hı.
Merhaba. Bu bu buradan geliyor.
Merhaba.
Yan.
Bu buradan geliyor.
Onu yan koy.
Ha. Ya sabır ya.
O buradan geliyor. Arkadaş oradan geliyor.
Hangisi?
Tık tık yapıyor.
Tamam. Tık tık tık.
Sen kimsin?
E ben arkadaşınım. Ben de kaydıraktan kaymak istiyorum.
Tamam bir dakika elimden açayım hemen.
Tamam. Oy açamadın galiba.
Açtım.
Tamam girdim. Ben üst kata çıkayım hemen.
Hemen kapatayım.
Aa çok güzelmiş. İlk kim kaysın? Sen mi kayacaksın ben mi?
Sen kay.
Tamam ben kayayım. Çok heyecanlıyım. Ay kolum kolum şöyle. Yemedim. Bir dakika.
Ben gireyim. Ben girdim.
Sıkışıyordum.
Allah'ım.
Ben de atlayayım hemen. Oy. Aa ben burada sıkıştım.
İtfaiye çağırırım.
Ay tamam tamam geliyorum. Ay çok bunlar küçükler için ya. Ben sığmadım buna.
Hadi ben bir kayayım şurada.
Oo çok güzel kaydın sen.
Ben de kayayım.
Ben de kaymak istiyorum.
Ay burada kaldım. Evimiz yıkılıyor. Deprem oluyor.
Ne oluyor ya?
Deprem oluyor buraya.
Allah. Allah.
Deprem oluyor.
Uh-oh. Hemen itfaiye çağırıyoruz yine.
Her deprem. İtfaiye çağıralım çabuk.
Aa, siz nasıl yaptınız?
Çabuk.
Hemen yardımcı olacağım ben size. Hemen şunu kaldıralım. Ay burası da birazcık şey olmuş. Ay bunu takam. Ben bunu tamir edeceğim.
Çabuk. Çabuk
Şunu tamir
Ayşe
gidelim.
edeyim ben.
buraya otur gel.
Ay, Şunu almam gerek.
Ki bu nasıl olacak? Bir dakika ben yaparım. Ha, ay ayağım.
Bizim köpüşümüz var. Kim gelmek ister itfaiyecileriyle?
Ben. Ben geleceğim.
Tamam. Başka?
Hmm, ben de gelmek istiyorum.
Tamam. O zaman sen de şuraya gel.
Aa, benim, benim en sevdiğim karakter nerede? Sen çok sevmiştin ya.
Burada.
Hayır bu değil ya. Neredeydi? Yok.
Şu mu?
Hayır kedi olan vardı ya. Çok tatlıydı böyle.
Bu mu?
Bakayım. Hayır. Kalk bakalım şurada mıymış? <coughs> Ya benim benim çok sevdiğim karakter kayboldu. Neyse ben bir tane oynatayım bir dakika seçeyim. Ha bak buldum bu. Hadi ben de geleceğim. Buraya oturmak istiyorum.
Tamam. Sen buraya bak burada çok rahat. En çok buraya otur. Başka kim gelmek ister benimle?
Ben de gel- gelmek istiyorum. Bir dakika benim arkadaşım.
Tamam.
Hı. Biz de şu küçükler de bilsin o zaman. Başka kim gelsin acaba? Ayşe sen seç bir tane de.
Yok. Bu kadar mı kişi mi gelecek?
Sen seç bir tane de.
Ama hayır hayır.
Tamam bu da gelsin.
Tamam sen de şuraya gel.
Şu küçükleri de götürelim. Gezmeye yapsınlar.
Sizi gezmeye götüreceğiz.
Ay ben burada kaldım. Dur seni kurtaracağım ben. Hı.
İki kardeşler de gidiyor aynı.
Tamam.
Daha hazır olmadı.
Aa bunu, bu da gitsin. Çok tatlıymış o da.
Hmm.
Tamam. Başka kim gel- gelsin? Bak bir tane de burada var. Bu da gitsin.
Başka?
Bu da gitsin. Tamam bence yeter.
Tamam.
Şöyle şunları çekelim.
İtfaiyeci kim olacak?
İtfaiyeci, bizim itfaiyecimiz vardı. Hı, tamam. Ay düşecek. Tamamdır. Yavaşça kapatıyoruz. Hı, kapattın mı? İyice sıkı kapat ama.
Ben yardım edeyim.
Tamam.
Tamamdır gidebiliriz.
Ne oluyor? Ne oluyordu? Ne oluyordu yani?
İşte gezmeye gidecek. Bunlar da otursun.
Oo.
Bunları da eve oturtturalım.
Neredesiniz?
Ne yapalım?
Kim istiyor terlik giymek?
Ya da tutturun bakalım keyif.
Bilmem. Kim giysin? Ay ben giyeyim.
Sen sığmazsın buna çok kocamansın.
Aa bana neden öyle dedin? O zaman bu. Bu olmaz mı? Bu olabilir bence.
Sığdı. Hı.
Şu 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 sağ.
Bence bu olsun.
Ama oyunumuza karışıyorsun ha.
Bunları da bu tarafa oturtacağım.
Ben sıkıştım. Yardım.
Ben sana yardım edeyim.
İtfaiye çağıralım.
Ama itfaiye nerede ya?
Telefon alın.
<laughs> Telefon. Alo itfaiye <laughs> gelir misin?
Doli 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 geldik.
Hemen arkadaşım burada sıkıştı da yardım edebilir misiniz? Lütfen.
Tamam. Birazcık geciktik ama.
Kusura bakmayın. Ay niye durmuyor?
Benim arkadaşlarımla geldi.
Oo ne kadar çok arkadaşın varmış senin.
Bu kadar. Şaka şaka daha çok var.
Tamam hadi. Ay arkadaşım tamam bekle geliyoruz. Ay çok kötü sıkışmış. Sen nasıl girdin oraya ya?
İşte abi ben, ben, ben işte yaptım. Nasıl girdiğimi de bilmiyorum.
Ay üstüne düştü galiba.
Evet. Onu çekeceğim diye düştü.
Tamam.
Bana yardım edecekler. Şu köpüş de yardım etsin bari.
Evet. Hadi etsin o zaman.
Ben de gidiyorum. Yangın oldu mu bu evde?
He?
Yangın.
Yangın yok henüz.
Ne var?
Bilmiyorum. Aa bak ben bu çocukları bu tarafa oturttum. Şuna.
Hmm. Hemen çocuğum kır. Ay çekişimiz nerede bizim?
Bilmiyorum. Bu olur mu? Üf, açılıyor ya bu tarafa.
Ay ya böyle olacak.
Tamam.
Kır kır kır. Hadi şunu kırdım. Oh kırıldı arkadaşınız kurtuldu.
Bir daha girme tamam mı oraya?
Tamam. Aa şimdi de ben sıkıştım.
Ama hepsi sıkışmasın.
Ama şimdi ben sıkıştım buraya.
Nerede terlik? Durun ben sizi hemen kurtaracağım.
Aa, itfaiye çağırıyoruz.
İtfaiye nerede? İtfaiye. Çağırdık ya itfaiye daha yeni bir daha sıkıştı. Ay, açacağım.
Ay. Ya ya.
O sıkıştık. Tamam sizi.
Sizin arkadaşınız da sakar galiba.
Hemen kurtarıyoruz. Dur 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 dur. Kurtardık. Köpüş.
Ay terledim de.
Aa, sen burada otur. Çatılı.
Şimdi.
Onun evi.
Tamam dur ben ben ayarlayayım. Bir kere bir şey yapacağım.
Dakika. Şuraya koyayım. Bir dakika. Şu evi versene.
He?
Şu evi lazım bana.
Ama o çıkmıyor. Ay ay çocuğumu düşürdün ya. Tüh. Neyse bir şey olmaz.
Bunları almam gerek ama.
Ama onlar çıkmıyor işte ablacığım. Ay bak düşecek hepsi. Ablam çıkmıyor çıkmıyor. Ama kamerayı gözükmez öyle. Şöyle yapmamız lazım Ayşegül.
Ya ben biraz bir şey yapacağım bir şey.
Ablam yap bir şey.
Birazcık alman gerek bunlara.
Gerçek.
Birazcıklarını.
Tamam üsttekiler otursun.
Köpüş, köpüşümüzün ailesi. Bu burada yaşıyor.
Evet.
Ay kapısı ne olacak bunun?
Şu kızın adı ne?
Hangisi?
Siyah.
Şu mu?
Bu pembeli var onda. Etek var ya bir tane.
Hani kız? Şu.
Hı hı.
Vagonda değil ki neyse. <clears throat> Onun adı ne Ayşe?
Ee, çiçek.
Çiçek çok güzelmiş. Bunun adı ne? Evet.
Adı ne? Pembe mi onun ismi de?
Hmm.
Hadi artık havuz zamanı geldi.
İtfaiyeci hadi kalk.
Ya ben...
Kalk itfaiyeci yürü. Kalk.
Çüş ya.
Havuz zamanı geldi.
Tamam bunun elbisesi de bu olsun.
Ben itfaiye.
İtfaiyeci şuraya geçer misin?
Havuzcu.
Şuraya geç itfaiyeci.
Hadi artık havuz lazım bize.
İtfaiyeci geldi.
Hadi havuza girelim.
Hadi girelim havuza.
Çömel. Çömel.
İlk kim kayacak?
Bilmiyorum.
Ben kayacağım ben ben.
Ay.
Ben kayacağım.
Bunun adı ne olsun?
Buna gerek var mıydı cidden?
Ben kayacağım.
Tamam hadi kay. Kızın elbisesi. Çok güzel oldu.
Üşümüş üşümüş.
Ay ben düştüm havuza. Ben de geçtim.
Tamam dur çıkaralım.
İki çizmiş.
Orada kaydırak mı var?
Ay düştü bu.
Evet babiş havuzu bura.
Bak seni engelleyeceğim. Kay bakalım.
Bura bizim havuzumuz.
Kay. Oo kayana kadar ben kayarım.
Niye bizi engellediniz ya?
Bak.
Ay ay düşecek.
Aa burada sıkıştım.
Dur ben yardımcı olacağım size.
Gerçekten sıkıştım.
Benim kafamdaki daha çok yoğurt şeyine benziyor ama siz bilirsiniz.
Yoğurt ay.
Neyse ben de kayayım bir kere ya. Ben hiç kaymadım.
Ay sen de gel bakayım. Hadi ama.
Tamamdır.
Bu da kuş
Ay biz ne yapacağız?
Kanka kuş zaten. Bilmem.
Bu takılıyor mu ya? Bu bunun mu ya?
Ay düşeceğim ben. Şunu da kaydıram ya. Küçükler havuza düşüyor. Büyükler düşmüyor. Bak bu da düşmedi. Şu tam ayarlamam lazım.
Bunda da var.
Koyayım.
Girebilir.
Kız bu nereye fırlıyor? Hı.
Çekeyim mi?
Ben getirdim.
Ya.
Bunlar da birazcık büyük.
Onlar değil.
Ben ha- şu tarafa koyayım.
Bunu buradan takılabiliyor mu? Takılır.
Şunu açayım ben.
Devam et.
Hadi artık e, kapatalım. Geçin.
Hadi.
Hadi Ayşe'cim.
Hadi görüşürüz de arkadaşlarım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hadi. Ablacığım bakar mısın?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ayşe.
Hadi Ayşe sen kapanış yap. Abone olmayı unutmayın.
Ayşe.